Polis. Yolda yürüyoruz. Nereden geldiğimizi bilerek, bizi neyin karşılayacağını bilmeyerek yolda yürüyoruz. Uzakta polis arabaları, arabaların üzerinde mavi kırmızı lambaları, yanıp sönen, oradan oraya dönen. Bir direnişçiye beş polis, iki direnişçiye on polis, üç araba dolusu polis. Üç kişiyiz. Yolda yürüyoruz. Bir zulüm sarılıyor vücuduma. Dilimi arşınlıyor. Dilim karış karış ölçülüyor. Beş polis, on polis, üç araba dolusu polis. Üç kişiyiz. Konuşmak istiyorum. Hür bir insan gibi ilk kez. Boğulmak esaretin karşısında gün be gün. Konuşmak istiyorum. Hür bir insan gibi ilk kez. Sesimi duyan var mı? Tutan, çoğaltan, esarete karşı baş kaldıran. Sesimi duyan var mı?